Merhaba, UEFA Avrupa Ligi'nde Dinamo Kiev ile oynayacağımız karşılaşmanın basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi öncelikle teknik direktörümüz Okan Buruk'la başlayacağız. Arkasından futbolcumuz İsmail Jakobs'la devam edeceğiz. Evet hocam, maçla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ben tabii ki öncelikle başkanımız Sayın Dursun Özbek'e geçirdiği küçük operasyondan dolayı geçmiş olsun dileklerimle başlayacağım. İnşallah biz de yarınki maçı kazanıp bu galibiyeti ona hediye ederiz. Sizin de meslektaşınız Erdoğan Arıkan'a da geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. O da dün bir ufak bir rahatsızlık geçirdi. Her şey iyi gidiyor. O yüzden ona da geçmiş olsun dileklerimi söyleyerek başlayacağım. Bizim açımızdan tabii ki önemli, kritik bir karşılaşma. Avrupa Ligi'ndeki ilk 8 hedefimiz devam ediyor. İlk 8 hedefine de gitmemiz için bizim için çok önemli bir karşılaşma. Rakibimizin şu an Avrupa Ligi'ndeki puan durumunda bulunduğu yer bizi aldatmasın. Hem oyuncularım hem beni hem sizleri. Kendi liginde lider durumdalar. Hiç kaybetmediler. Avrupa Ligi ve Ukrayna Ligi arasında tabii ki büyük farklar var ama iyi oyunculara sahipler. Tabii ki devre arası uzun zamandır maç oynamıyorlar. Hazırlık maçları oynadılar. Onları da takip ettik. Orada oynadıkları oyuncu tipine, hangi sistem oynadıklarını, kimle oynadıklarını takip ettik. Rakibimizin tabii ki iyi bir takım olduğunu söyleyebilirim. Ama biz de burada kazanmak için taraftarımızla birlikte birleşip bir galibiyet elde etmek istiyoruz. Burada tabii ki hem 3 puan var hem ilk 8 için hedefimiz var. Onun yanında da tabii ki hep her kazandığımız maç bizim için çok büyük bir moral. Bu morali tekrar yakalamak istiyoruz. İstekliyiz tabii ki maçın favorisi olduğumuzu düşünüyorum. Tabii ki bulunduğumuz yerden dolayı ama rakibimizin de iyi bir takım olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum.
Evet, İsmail, maçla ilgili neler söylemek?
Yeah, I think like every game in EuroLeague, every game is important for us, and I think yeah, if we win tomorrow, we're going to make a big step in EuroLeague as well. I mean, the main priority I think this season is still the league, but I think everyone feels that we can really achieve something in EuroLeague. So yeah, it's going to be an important game, and yeah.
Bence tabii ki de her maç çok önemli. Özellikle Avrupa Ligi'nde ve büyük bir adım olacak eğer yarın kazanırsak bizim için. Tabii ki de ana hedeflerimizden bir tanesi ligken diğeri de bu. Avrupa'da da bir şeyler başarabileceğimize, bir şeyler kazanabileceğimize inanıyoruz.
Evet, sorularınıza devam edebiliriz. Safa Can Bey.
Safa Kaan Öztürk, Sportsel. Hocam öncelikle yarın için başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Aslında favori olduğunuzdan bahsettiniz ama sezon başından beri Galatasaray'ın zorluk derecesi yüksek maçlarda oynadığı oyun bir kenara, favori olduğu maçlarda biraz zorlandığını da gördük. Hatay da belki bunlardan bir tanesi olabilir, bilemiyorum. Buradaki sizce sorun nedir? Bir konsantrasyon eksikliği yaşanıyor mu oyuncular tarafında? Jakobs'a da sorum. Şu an asıl sakatlığı tamamen geçti ama genel olarak kendini nasıl hissediyor? Çünkü taraftar da bazen hani sürekli Galatasaray fazla maç oynadığı için sakatlık yaşayabilir korkusu oluyor. Kendi sağlık durumu ile ilgili neler söylemek ister? Teşekkür ederim.
Ben çok katılmıyorum açıkçası. Yani galibiyet sayımıza ve işte 17 tane deplasman üst üste kazanmış bir takımı hani maçları önemsemiyorsunuz, konsantre olmuyorsunuz diyemezsiniz. O yüzden ona çok katılmıyorum açıkçası. Her maça önemsiyoruz, her maça %100 hazırlanıyoruz, her rakibimize saygı duyuyoruz. Ama son maçta ikinci yarı çok domine ettiğimiz bir oyundu ama top girmedi. Burada yani ikinci yarıyı ne kadar iyi oynadığımızı, ne kadar konsantre olduğumuzu ve ne kadar maçın içerisinde olduğumuzu çok net gösterdik. Bunu ligde de gösteriyoruz, Avrupa'da da gösteriyoruz. Zaten bu yüzden şu anda ligde 6 puan farklı öndeyiz. Sadece 3 beraberlik aldık. Bu 3 beraberliğin ikisinde de topun girmediği maçlar oldu. Yani Hatayspor ve Eyüpspor maçını topun girmediği maçlar olarak sayabiliriz. Gol beklentisi ve girdiğimiz pozisyonlar anlamında. O yüzden hem ligi domine eden hem Avrupa'da da ilk 8'in içerisinde girmek için büyük bir mücadele veren bir takım. İç sahada oynadığımız maçların hepsini kazandık. Bu maçı da kazanıp bu turu geçmek istiyoruz ama oyuncularım her maçı önemsiyor, her maçı dikkat etmeye çalışıyor, konsantre oluyor ama sonuçta hepimiz insanız. Yani her maça aynı şekilde başlamanız zor. Bazen kötü başlayıp iyi bitiriyorsunuz. Bazen iyi başlayıp daha sonra düştüğünüz yerler de oluyor. Çok fazla maç oynuyoruz bir kere. Yani bu sadece Galatasaray olarak değil. Türkiye Kupası var tabii ki. Avrupa Ligi, Lig, onun yanında milli takıma gidiyor oyuncularımız. O yüzden bu kadar fazla maçın olduğu yerde oyuncuların bazen psikolojik olarak zorlandığı yerler de olabilir. Bu da gayet normal ama genel resme baktığımızda çok başarılı gittiğimizi ve bu başarının arkasından devam etmemiz gerektiğini söyleyebilirim.
I mean, yeah, I recovered from my injuries, so I think I'm in a good physical condition right now. And yeah, I think my body is ready to play a lot of games, like in a period like this. So I feel good and I'm ready to play.
Tamamen iyileştim. Zaten fiziken de kendimi, kondisyonumu da kendimi iyi hissediyorum. Vücudumu hazır hissediyorum çok maç oynamaya ve elimden geleni de vermeye devam edeceğim. İyi hissediyorum şu anda diyebilirim.
Çağatay Bey.
Hocam öncelikle maç öncesi başarılar Çağatay Çelik HT Spor.
Teşekkürler.
Hocam kulübeden yeterince katkı aldığınızı ve buraya bir ihtiyaç olduğunu düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Şöyle şu anda tabii ki biraz kulübemiz daraldı. Özellikle Avrupa Ligi'nde daha da hem Roland'ın olmaması, yine Eyüp Aydın gibi iki tane oyuncumuz yani şu anda bu listede değil. Eyüp çok oynamasa da ama yarın için aslında yani kulübemizin ne kadar çok oyuncuyla olması, orada oynama potansiyeli olan oyuncuların olması bizim için önemliydi. Şu anda o yok. Ama iyi bir 11'e sahibiz bence. Yani kulübeden, tabii ki kulübeden gelen oyuncular önemli ama maça başlayan ve girecek oyuncu sayısı da bize bu maçları kazandırabilecek kalitede. Bence benim için en önemli şeylerden biri bu. Bu da tabii ki son iki maç. Yani biz şu anda transfer yapsak da bu maçlarda kadroda olmayacaktı bu oyuncular. Ajax maçından sonra transferlerimizi Avrupa'daki listeye yazabiliyoruz. O yüzden şu anda tabii ki yani giren oyuncuların ne verdiği çok önemli tabii ki. Yani burada biraz da oyuncularımızın performansını arttırabiliriz. Onlara daha çok dokunabiliriz. Yani onların oyuna giren oyuncuların performansları tabii ki önemli oluyor. Bu da aslında bizim işimiz. Bunu da biraz daha iyi duruma getireceğiz. Oyuncularımızı daha hazır duruma getireceğiz.
Emre Bey. Aynısı. Nezih o zaman.
Jakobs'a bir soru yöneltebilirim. Öncelikle başarılar diliyorum.
First of all, I wish you success.
Avrupa hedefi var Galatasaray'ın.
We have goals in Europa League and in the
Ligde bir şampiyonluk hedefi var. Buraya geldiğinden bu yana aslında tüm oyuncuların takıma ve Florya'ya çok uyum sağladığını görüyoruz.
win the title. Since you came here,
Sen de bunlardan birisin.
adapting very well to the team, and you're one of those players.
Bunun sebeplerini nasıl açıklarsın bize?
What are the reasons for that?
Buradaki ortamı nasıl açıklarsın geldiğinden bu yana?
About the atmosphere here since you came?
Yeah, like I said before in the interview, I think the team, the staff, the coaches make it really easy for the new players to adapt to the team. So I think every new player felt pretty fast, really comfortable in the dressing room, on the pitch with everyone. So yeah, and then it's like it is in football, when you start to play games, you start to win games, it makes it even more easy to get collective and to just feel comfortable with everyone.
Daha önce bir röportajımda da söylemiştim sanırım. Hem takım arkadaşlarım olsun, hocam olsun, çalışanlar olsun adaptasyonu gerçekten çok kolaylaştırıyorlar. Hem soyunma odasında hem de sahada çok güzel bir atmosfer oluşuyor onlar sayesinde. Ve tabii futbol bu. Maç oynadıkça ve kazandıkça daha da birbirimize sıkı sıkı sarılıyoruz ve birlik olmaya devam ediyoruz. Bir araya geliyoruz.
Hocam, yarın kazandığınız takdirde şansınızı hayli arttırıyorsunuz ilk 8 yolunda.
Galatasaray'ın sizin UEFA Avrupa Ligi'nde hedefiniz nedir? Çünkü baktığım zaman hani neredeyse bir Şampiyonlar Ligi gibi, her ne kadar mağlup etseniz de bir Tottenham var, Lazio var, Manchester United var, Bilbao var. Çok güçlü takımlar var. Bu takımlar içerisinde hedefiniz nedir hocam? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, ilk hedefimiz tabii ki burada ilk 8'in içine girmekti. Çünkü bir tur az oynuyorsunuz. Ana hedefimiz tabii ki San Mames'te final oynamak. Yani onu hep söylüyoruz. Yani onu hayal ediyoruz, onu düşünüyoruz. Tabii ki uzun bir yol var, yapacağınız maçlar var. Burada çekeceğiniz kura, oynayacağınız takımlar, maç günü, işte sakatlığı, çok farklı şeyler var ama ana hedefimiz tabii ki burada yani bir Türk takımı olarak tekrar final oynamak, Galatasaray'ın genlerinde olan Avrupa'daki başarıyı tekrar devam ettirmek. O yüzden hayalimiz final oynamak.
Güçlü bir grup olduğuna inanıyor musunuz hocam?
Yani güçlü tabii ki önemli takımlar var bence ama yani Şampiyonlar Ligi'nden takım gelmemesi bence burada bütün takımlar için büyük bir avantaj. Yani şu an mevcut olan 36 takımla bundan sonraki turlarda oynayacak. O yüzden yani burada da oynadığımız futbol, kazandığımız maçlara baktığımızda ileriye dönük hayaller kurabiliyoruz. Bu oyun bize hayal kurdurabiliyor.
Teşekkür ederim. Başarılar.
Ferhat Bey.
Ferhat Kızıltaş, Türkiye Gazetesi. Hocam, yarın için başarılar dilerim. Galatasaray'ın ligin ikinci devresinde çok zorlu deplasmanlara çıkacak ve kamuoyunda şöyle bir düşünce var. Galatasaray'ın bu deplasmanlarda takılması bekleniyor şeklinde ve Mourinho'nun dün bir açıklaması oldu. Bana göre biz öndeyiz dedi. Bunlara bir cevabınız var mı? Bir de Beşiktaş sizin daha önce mağlup ettiğiniz Solskjaer'i göreve getirdi. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şöyle tabii ki yani fikstür aslında son iki maça baktığımızda işte Göztepe, Başakşehir gibi çok zorlu iki takımı yenip sıralama olarak daha alttaki Hatayspor'la berabere kaldık. O yüzden yani maçların zorluğundan çok bu maçları oynama yeteneği çok önemli. Geçen sene yaptık. Yani demin de söyledim, 17 maç üst üste deplasmanda kazanmış bir takım. Demek ki bu maçları iyi bir şekilde oynayabiliyoruz ve oyuncularımla birlikte, taraftarlarımızla birlikte bu birlikteliği çok net bir şekilde ortaya koyduğumuzda geçen sene de bunu çok iyi bir şekilde yaptık. Yani geçen sene de 17 maç üst üste ligde kazandık. Hedefimiz ligin sonuna kadar bütün maçlarımızı kazanmak. Onun dışında çok fazla bir şey düşünmüyoruz. Yani başta olan biziz, önde giden biziz. O yüzden çok fazla arkaya bakmaya da gerek olmadığını düşünüyorum. Biz kendi işimize bakacağız, kendi maçlarımıza odaklanacağız. Maçlarımızı kazanıp tekrar şampiyon olmak isteyeceğiz. O yüzden şu an tek düşüncemiz bu. Başka Evet, yani Beşiktaş'ta bir teknik direktör değişikliği oldu. Türk futbolu için hayırlısı olsun. Çok yine önemli bir teknik adam. Avrupa futbolunun hem futbolcu olarak hem de hoca olarak önemli işler yapmış bir teknik adam. Onun için de hayırlısı olsun. Ülkemize hoş geldi. Tabii ki bu tür isimlerin ülkemize gelmesi hem Türk futbolunun kalitesini hem daha çok tanıtımını net bir şekilde yapıyor. Hem Beşiktaş için hem Türk futbolu için hayırlısı olsun.
Hüseyin Bey.
Yeni Gün Gazetesi Hüseyin Kılınç. Hocam yarınki maçta başarılar diliyorum. Osimhen'in Bodrumspor, AZ Alkmaar, Tottenham ve Antalya maçlarını birer, Hatay maçında ise iki golü, yani toplamda 6 golü offside nedeniyle geçerli kazanmadı. Offside konusunda Osimhen'le bir görüşmeniz oldu mu hocam? Teşekkür ederim.
Yani tabii şu anda çok üst düzey bir santrafordan bahsediyoruz. Hem dünya futbolu için üst düzey, hem Avrupa futbolu için hem de ligimiz için çok üst düzey bir santrafor. Golcü oyuncular tabii ki bazen yani pozisyona göre öncelik almak için hareketlilik gösterebiliyorlar. Bence önemli olan yani bu golleri atması, bu gollerin içerisinde olması, pozisyonların içerisinde olması. Onun dışında tabii ki yani biz bütün maçlarla ilgili onlarla video analizi yapıyoruz. Yani bütün video analizleri gösteriyoruz. Onun için de hani biz burada hep şey örneğini veririz yıllardır. Burak Yılmaz Türk futbolunun en iyi santraforlarından, en çok gol atan oyuncularından biridir. Burak da o savunmanın arasında hep gezerdi. Bu yani offside'a düştüğü ama düşmediği zaman da gol attığı pozisyonlar vardı. Osimhen için de aynısını söyleyebiliriz. Yani tabii ki o savunmanın arasında gezecek, bazen savunmayı yanıltacak, bazen önde olacak. Ama çok üst düzey bir santrafordan bahsediyoruz. Yani ona işte offside'e nasıl girmeyeceğinden çok yani tabii ki video analizle nasıl daha iyi olabileceğini hep gösteriyoruz. Her oyuncuya bu anlamda dokunmaya çalışıyoruz.
Can Bey.
Can Medel Eşki Açık. Hocam öncelikle yarın için başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Burada az önce siz de aslında bir konuya değindiniz. Onu sormak istiyordum. Eyüpspor maçı 2-2 bitti ama aslında 5-2 bitebilecek bir maç. Kazanılan Tottenham maçı 3-2 bitti. Yine 5-2 bitebilirdi. Elfsborg maçı keza 4 gol atıldı ama 7'ye de gidebilirdi. Galatasaray'ın baktığımızda bir bitiricilik sorunu yaşadığını düşünüyor musunuz bu noktada? Biraz daha pozisyonlarını cömertçe harcadığını düşünüyor musunuz? Buna ek olarak da geçen sezon Galatasaray Lig'de tüm sezon boyunca 26 gol yemişti. Bu sezon işe baktığımızda şu anda halihazırda 22 gol yemiş durumda. Biraz daha geçen sezon oranla daha kolay gol yendiğini düşünüyor musunuz? Çünkü Okan Buruk Galatasaray'ı geride kalan iki sezonda hücum kadar savunmada da çok sert durmasıyla ön plana çıkıyordu. Siz ne düşünüyorsunuz acaba? Çok teşekkürler.
Aslında yani bir kere en önemli şey bizim için hem Türkiye'de hem Avrupa Ligi'nde en çok pozisyona giren, gol beklentisi yüksek takımlardan biriyiz. Bu önemli bir şey.
Türkiye Ligi için bitiricilikte en iyi takımıyız ligin. Yani aslında girdiğimiz pozisyonlar ve attığımız gollerde baktığımızda bu anlamda birinci sıradayız ama tabii ki maç maç olabilir. Bir maç toplar girmiyor, bir maç hepsi giriyor. O yüzden önemli olan bence burada pozisyona girebilmek. Yani pozisyona giren, bu oyunu sürdüren, hem benim istediğim hem oyuncularımın sevdiği hem Galatasaray'ın taraftarının sevdiği oyunu devam ettirmek istiyoruz. Yani bu zaten hücum yönümüz çok önemli. Hücumu önceliğimiz tabii ki hücum. Yani önceliğimiz savunma yapmak değil, hücum. Burada da pozisyonlar verebiliyoruz. Geçen seneye göre haklısınız, daha çok gol yedik. Yani gol yemeden kapattığımız maç sayısı çok az. Yani bu bizim de mutsuz olduğumuz yerlerden biri. Buna daha çok çalışarak bunun üstesinden gelmemiz gerekiyor. Yani attığımız gol sayısı daha fazla. Yani güzel olan yanı bu ama yediğimiz gol sayısı fazla. Yani bunu da düzeltmek için biraz daha çalışacağız. Yani bu tabii ki bireysel performanslar da önemli oluyor maç içerisinde. Yani takım performansından çok bireysel performanslarda da zaman zaman hatalar olabiliyor. Bireysel hatalar da olabiliyor. Ama dediğim gibi amacımız yani daha az gol yiyen bir Galatasaray.
Son soru Zeliha Hanım.
Zeliha Karaağaçlı Maçkolik. Öncelikle başarılar diliyorum. Hocam, Gabriel Sara'nın sakatlık durumu nedir? Yarın maçta oynayabilecek mi?
Evet, şu anda tabii ki son idman için Yener Hoca ile konuşacağız. Yani planlarımız arasında bugünkü antrenmana çıkarabilmeyi düşünüyorduk ama şu anda net bir şey yok. Şu anda gidip konuşacağız. Bugünkü antrenmana çıkacak mı, yarın kadroda olacak mı? Onunla ilgili bir toplantı yapacağız. Onun dışında fazla şeyimiz tabii ki eksiğimiz yok ama onun durumuna da bugünkü antrenman öncesi bakacağız.